Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim cevizli tepsi kadayıfı. Ben malzememi hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlayalım. üç su bardağı toz şekerimi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı su. Ben yarım kilo kadayıftan yapacağım. Onun için şerbet kolay yeterli oluyor. Üzerine çeyrek limon. Ocağın üzerine alalım. Şeker eriyene kadar devamlı karıştıralım. Şekerim eridi. Şerbetinizi yüksek ateşte on dakika boyunca kaynatın. Şerbetimiz kaynarken biz de kadayıfımızı parçalayalım. Bu şekilde kullanmıyoruz büyük olarak bu tarifte. Ya elimizle bu şekilde kopartalım veya makas yardımıyla. Elimize biraz zor oluyor gördüğünüz gibi. Onun için ben makas kullanıyorum. Mutfak makası. Bu şekilde kesiyoruz. Burada yarım kilo yaş kadayıf var. Eğer siz daha fazla almak isterseniz ölçüyü arttırabilirsiniz. Aynı şekilde şerbeti de. Ara sıra bu şekilde havalandırın. Dağılsın güzelce. Şerbetim kaynadı. Ocağın altını kapatın. Uygun bir kabın içerisine boşaltın daha hızlı olması için. Kadayıfların tamamını kestim gördüğünüz gibi. Hazırladım. Bu şekilde yaparak eğer birleşmiş parçalar varsa ayıralım. Kadayıfın üzerine eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağını ilave ediyorum. Kadayıflarımızı güzelce karıştıralım. Yağ her tarafına gelsin. Kuru yer kalmasın. Büyük yuvarlak borcamın tavanı yağladım güzelce kızarması için. Hazırlamış olduğum kadayıfın yarısını alt tabana yerleştiriyorum. Ben arasında ceviz kullanacağım. Eğer siz arasında farklı bir şey kullanmak istemiyorsanız tamamını boşaltabilirsiniz. Bu şekilde yayalım. Dilerseniz arasında antep fıstığı, ceviz, istediğiniz herhangi bir malzeme kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz kuru yemişi de. Ama en yakışan antep fıstığıyla ceviz. İlk olarak elinize bastırın bu şekilde. Koyduğunuz kadayıf her tarafa eşit yayılsın. Bir taraf ince, diğer taraf kalın olmasın. Onun için bu şekilde basarak düzleyelim. Daha sonra tabanı geniş bir bardakla bu şekilde bastırın. Daha güzel görünüyor bu şekilde. Ve sıkı sıkı oluyor.
Arasına iki yüz gram iyi çekilmiş ceviz. Daha ufak da yapabilirsiniz arzuya göre. Artan kadayıfın tamamını üzerine yayalım tekrardan. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay ve az malzemeli ve çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ramazan'da az kaldı. İftar sofranıza yakışacak bir tatlı. İlk olarak bu şekilde yayalım. Eşit olarak. Elimizle bastıralım. Tekrar bardakla bastıralım. Sıkı sıkı olması gerekiyor çünkü. Tatlımızı önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derece fırında kontrol olarak pişirmeye gönderiyoruz. Kadayıfım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Borcam olduğu için altı fazla kızarmadı. Ben tepsi yardımıyla ters çevireceğim. Tekrar fırına gönderiyorum. Sadece üst ayarını. Tatlım fırından çıktı. Ben biraz fazla kızarttım kenarlarını. Siz dikkat edersiniz. beş dakika dinlendirelim. İlk sıcaklığı çıksın. Dinlenen tatlının üzerine şerbetini dökün. Sesi duyuyorsunuz. Şerbetin tamamını dökeceğiz. Her tarafına gelsin şerbet. Kuru yer kalmasın. Şerbetin tamamını çekmesi için yarım saat ile bir saat arasında dinlendirelim. Tatlım şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi çok az şerbeti kaldı. O da önemli değil. Şimdi dilimleyelim. Tatlıyı istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. İsterseniz kare kare veya baklava şeklinde. Ben üçgen olarak, yani havuç dilimi keseceğim. Sesi duyuyorsunuz. Çıtır çıtır oldu. Kesinlikle deneyin. Hiçbir şekilde yumuşama olmuyor. Şerbetin çektiği halde çıtır çıtır. Bir dilimi size çıkartayım. Gördüğünüz gibi şerbetini tam çekti. Kadayıfınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere.